Hamas'la geçici ateşkes devam ederken İsrail Dışişleri Bakanlığı'ndan bir yetkili İsrail'in şimdilik çatışma arabulucusu Katar'la farklılıklarını bir kenara bıraktığını, ancak Gazze'deki savaş sona erdikten sonra hesaplaşacağını söyledi. İsrail Dışişleri Bakanlığı'nın stratejik işlerden sorumlu genel müdür yardımcısı Joshua Zarka, İsrail Ordu Radyosu'na verdiği bir röportajda Katar'ın Hamas'ın faaliyetlerine ev sahipliği yapma ve meşrulaştırmayla ilgili her konuda oynadığı rolle ilgili hesaplaşacağız dedi. Katar, Amerika ve Mısır, Gazze'de ateşkesin sağlanması, uzatılması ve esir değişiminin sağlanması için son günlerde yoğun müzakerelere girişti. Körfez ülkesi aynı zamanda siyasi bir kuruluş olduğunu ve barış için kullanılabildiği sürece açık kalacağını söylediği bir Hamas ofisine de ev sahipliği yapıyor. Salı günü C I A ve İsrail'in Mossad başkanları İsrail ile Hamas arasındaki ateşkesin uzatılması konusunu görüşmek üzere Katar Başbakanı'yla bir araya gelmişti.